Küçük Kaplumbağa Bensi ve Dev Dalga. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda, bir göl kenarında küçük bir kaplumbağa yaşardı. Adı Bensi'ydi. Bensi nazik, meraklı ve çok çalışkan bir kaplumbağaydı. Ancak küçük bir sorunu vardı. Karşılaştığı sorunlar karşısında hemen panik yapar ve hiçbir çözüm bulamazdı. En ufak bir problem bile onun gözünde kocaman bir dağ gibi görünürdü. Bir sabah Bensi ve arkadaşları göl kenarında oynuyordu. Bensi renkli yapraklardan ve düz taşlardan harika bir oyun alanı yapmıştı. Yapraklar ev, taşlar ise oyuncak arabalar gibiydi. Tam her şey yolundayken gölden büyük bir dalga kıyıya vurdu. Dalga Bensi'nin bütün oyuncaklarını ve oyun alanını alıp götürdü. Bensi hemen kabuğunun içine saklandı ve ağlamaya başladı. "Bu çok büyük bir sorun, ne yapacağımı bilmiyorum" diye mırıldandı. Arkadaşları onu teselli etmeye çalıştı. Ancak Bensi onlara sadece "Bu kadar büyük bir şeyi nasıl düzeltebilirim ki?" dedi. O sırada oradan geçen bir köpek, Sahu, Bensi'nin halini fark etti. "Ne oldu küçük kaplumbağa, neden ağlıyorsun?" diye sordu. Bensi başını kaldırıp "Dev bir dalga bütün oyuncaklarımı aldı ve oyun alanımı yok etti. Onları geri getiremeyeceğim. Her şey mahvoldu" dedi. Köpek Sahu sakin bir şekilde güldü. "Ah Bensi, sorunlar bazen dev dalgalar gibi görünebilir ama her dalga geçer gider. Önemli olan dalgadan sonra ne yapacağındır. Büyük bir sorunu çözmenin yolu onu küçük adımlara bölmekten geçer." Bensi şaşkınlıkla "Küçük adımlar mı? Ama nasıl?" diye sordu. Köpek bir dal parçası alıp yere bir yapboz çizdi. "Sorunları tıpkı bir yapboz gibi düşün" dedi. "Önce parçaları gör, sonra onları birleştirerek çözüme ulaş." Bensi önce sakinleşmeye çalıştı. Derin bir nefes aldı ve arkadaşlarından yardım istedi. İlk iş olarak göl kıyısında dalganın getirdiği yaprakları ve taşları topladı. "Belki bu parçalar yeni bir şey yapmak için kullanılabilir" dedi. Sonra dalgalardan korunmak için bir çözüm düşündüler. Bensi'nin aklına büyük yaprakları kullanarak bir tür şemsiye yapmak geldi. Arkadaşlarıyla birlikte büyük yapraklar topladılar ve bunları taşlardan yaptıkları duvarların üstüne sabitlediler. Böylece dalgalar tekrar geldiğinde oyun alanları güvende olacaktı.
Oyun alanını tekrar kurduklarında eskisinden bile daha güzel olmuştu. Yeni taşlar Bensi'nin eskisinden daha büyük oyuncaklar yapmasını sağladı. Ayrıca gölden gelen birkaç renkli kabuk oyuncaklarına çeşitlilik kattı. Bensi artık daha mutlu hissediyordu. Köpek Sahu tekrar yanlarına geldiğinde Bensi ona minnetle baktı. "Sorunlarla başa çıkmak gerçekten düşündüğüm kadar zor değilmiş," dedi. "Sadece sakin kalıp bir plan yapmak gerekiyormuş." Sahu, "Aynen öyle küçük kaplumbağa. Sorunların bize öğretecek çok şeyi vardır. Onlarla nasıl başa çıkacağımızı öğrenmek büyümenin bir parçasıdır," dedi. O günden sonra Bensi karşılaştığı her sorun için bir plan yapmayı öğrendi. Daha da önemlisi yalnızca kendi sorunlarını çözmekle kalmadı. Arkadaşlarının sorunlarına da çözüm bulmak için onlara yardımcı oldu. Bensi artık ormandaki herkesin yardım istediği biri olmuştu. Ve her dalgadan sonra Bensi kendi kendine şu sözü tekrar ederdi: Her sorun bir fırsat, her fırsat bir ders, her ders bir adımdır.